Hepinize Military'den selamlar arkadaşlar. Benimle bir kişi atladı, hemen loot bulmam lazım. Kaskı yeleği ver, pompalı M7 harika. Tamam, bu silahlarla oynayabilirim. Ver lazeri ver. Herhalde balkonda bu. Lan vuramadım, pompalısı varmış. Gel haydi gel. Sende varsa bizde de var. Çaktırmayın, gidiyorduk ama aldık adamı. Ne oluyor, ordular mı geliyor? Bak bak, eğimi koymuş. Vurursun, çok vurursun. Geliyorlar. Bir baygın. Hop. Tabanca deniyor. Al sana tabanca. Git şimdi lobiye. Yanlış yere vuruyorsun, yanlış yere. Bu taraftayım. Ne olacaksa olsun giriyorum. Oyun başı 4 kill. Harika. Bu son arkadaş kulaklığı ters takmış herhalde. Oyunun da hediyesi bu. Hemen çıkıyorum, karşı binaya gireceğim. Yeterli değil bir kit ama idare edeceğim. Zaman kaybetmek istemiyorum çünkü. Baygın var. Çekeriz. Bir kill daha aldık bedavadan. Herhalde yukarıdaki vurmuş. Ben çıkacağım buradan ya. Bunlarla uğraşamam. İki kişi kaldı zaten. Vuramayacağını biliyorum kanka. Boşuna şey yapma. Seninle uğraşamam, alan geliyor çünkü. Vur vur. 3 kişi var. Ne oluyor burada? Heyecandan erken indim arabadan, canım gitti ya. Baygını çektim. Gel sen de gel. Seni de aldım. Ya ayağıma dolanma ya. Allah'ım ya. Diğeri kaçıyor. Ya bu AK'nin de. Doldur artık. Ya kaçırdım adamı ya. Fişek var. O atılmamış. Tamam, harika. Hemen çıkıyorum buradan arkadaşlar. Hem fişeği kullanacağım. Nereye kaçtı o acaba?
Fişeği burada atacağım arkadaşlar. O yüzden buraya geldim. Hemen doldurayım mermisini. Hadi hayırlı olsun. Şimdi bu takım arkadaşlarını kaldırmaya gidecek. Fişeğimiz geldi. Bir tanesi satayım böyle. Ondan sonra lootlamaya gideyim. Vurmasınlar beni. Oo, Groza bir de AMR. Alırım alırım, ver. Ver onu da ver. Hemen çıkayım buradan artık, yeter. Drop'umuzu aldık. Fişeğimizi aldık. Hayda, benzin bitti. Ya benzinin bittiği yere bak ya. Bir benzin bulmam lazım. Hayır ya. Benzin bulamadım arkadaşlar. O yüzden top olup gideceğim. İnşallah vurmazlar beni alana gelene kadar. McLaren buldum arkadaşlar. Tekerini patlatıp gideceğim. Adam kaldırmaya gideceğim. Belki adam vardır orada. Yuh, ödüm koptu ya. Bir de MG ile bekliyor orada, MG ile. Adama bir molotof deneyeceğim şöyle. Belki bir tutar. Bu tarafa da bir bomba atacağım. Hoppa, yedi bombayı. Geliyorum kanka. AVM'si varmış. Alırım AVM'yi. AMR'nin mermisi az çünkü. Ve sonra yolumuza bakalım. Alanın nereye verecek bir bakayım. Tokilere verdi. School'un oradaki bölgeye yani. Hızlıca gidiyorum ben Tokilere. Umarım kaybetmem orada ya hemen. Umarım kaybetmem hemen orada. Çünkü school dediğin sıkıntılı abi ya. Ben geldim. Kimse yok mu? Uzaktan silah sesleri geliyor. Gelenler var. Alt katta. Birini aldım. Hop, ikincisi de geldi. Hayır. Vuramadı, oh be.
Kaçıyor. İzin vermemem lazım. İçeri geri girdi. Geri döndü. Bir enerji basayım. Rushlıyor. Aldım be. İşte bu. Sonunda bana oynadı ya. Hep ben oynuyorum. Killerin şerefine abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Kimse bu binayı almadan ben gelmek istedim. Bir kişi daha öldü. İki kişi daha öldü. Nerede bunlar? Acaba arasam mı? McLaren'a gidip adam aramaya devam edeceğim. Birinde AMR var. AVM'yi bırakabilirim. Adam arayalım dedik. Oyunda 5 kişi kaldı ya. Birbirlerini vurup duruyorlar. Gördüm. Biri top olmuş geliyor.
Their vehicle is smoking.
Ya nasıl kaçırdım ya? Bakamam, izin vermiyor arkadaşı. Kit basıyor, hop bastırmadım. Geliyorlar. İçeri girmem lazım. Oo, ikisini aldım. İkisini aldım. Prefire'a çıktılar diye öldüler. Bu killerden sonra bir aboneyi bir beğeni hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yine sizin vicdanınıza kalmış. O yüzden iki Groza devam edeceğim. Çünkü onda AMR var. Uğraşamam. Maçı risk atmak istemiyorum. Ve hemen ana binaya geldim. Şimdi onlar buraya gelsin. Ben hep onları arıyorum. Biraz onlar gelsin ya. Hiç kafa falan da göstermeyeceğim. Çünkü AMR var birinde. Ya bu kadar gelmişken kaza kurşunla gitmek istemiyorum. Tak diye bir tane attı mı bitti zaten. Ne arkadaş var ne bir şey var. Bu taraftalar gibime geliyor. Çünkü bug geliyor. Ses bug'ı geliyor. Bak bu taraftalar dedim ama. Birebir kaldık şimdi. 1 vs 1. Gördüm. Bir mermi isabet ettirdim. Groza ve 3 çarpı olunca böyle oluyor. Bekle, geliyorum arkadaşım. Bekle orada beni. Karşı kayada. Beni evde sanıyor. Kanka bu taraftayım ya. Evlerde kalmayı düşünmedim seni görünce orada. Neyse evet arkadaşlar. Harika bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek amaçlı abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.